Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Rocket League videosundan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar önceki videoda yarın ameliyat olacağımdan bahsetmiştim ama arkadaşlar son bir kere anı olarak hatıra kalsın diye bir, bir video daha çekerim ben bu gece dedim. Ve bugün arkadaşlar e, önceki şey önceki videomuzda yüz yirmi F P S'lik ve bugün üç yüz altmış F P S'te ne değişiklikler olacak şimdi izleyeceğiz arkadaşlar hepimiz beraber. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Sahamız iyi gibi. Arkadaşlar bu arada okullar nasıl gidiyor? Chat'e yazarsanız sevinirim ya da varsa eğer. Şey değilim arkadaşlar şimdi. Çocuklar için uygundur yapacağım ya şey. Chat açık olacak mı orada bakacağım. O arkadaşlar ilk golü çok hızlı attık. Arkadaşlar bir de asisti ben yapmışım. Hı, arkadaşlar izleyelim bir bakalım. Güzel. Güzel arkadaşlar, tek dokunuşu asist yaptım. Rafa Silva gibi bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk golü hızlıca attık. Yani arkadaşlar adamların bir hatası vardı ama adamların bu kadar kötü oynadıklarını hiç düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi demiştim. Dribbling. Aha geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar atıyordum az kalsın ya. Abi arkadaşlar çıktım aradan. Rafa Silva. Oo arkadaşlar attık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar altmış dokuz kilometre. Arkadaşlar bizim adam oyundan çıktı. Galiba golünü çaldım ama arkadaşlar golünü çalmadım. Her türlü top dışarı çıkacaktı. Arkadaşlar Scott diye birisi geldi takıma arkadaşlar. Aha, arkadaşlar turboyu alamadım. Şimdi gerçek bir. Arkadaşlar çok sert. Basıldık topu. Ah be arkadaşlar biz üç defa giyecek sandım. Olmadı. Arkadaşlar adamların birazcık top hakimiyeti kötü ama birazcık yani çalımlar malımlar var. Ama top tutmada birazcık şeyler. Arkadaşlar bizim takımımıza gelenden çok hayır beklemiyorum. Çünkü kaleye de geçmiyor, defans da yapmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hatası yüzünden yedik. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Diğer videomuzda belki Valorant ya da Minecraft çekeriz. Minecraft çekemeyiz de belki Valorant çekeriz ama arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İkisi aynı şeyi de beğen, işte abone ol, işte takip etmek. Ama olsun, ben gene de hatırlatayım dedim ve arkadaşlar attık. Evet arkadaşlar bugün gene böyle şeyler geliyor. Arkadaşlar e, şey belki full maçtan bahsediyorum da yani arkadaşlar Shaco main olacak halim yok. Neden bu kadar işte ya da sol sağ sol sağ diyecek halim yok.
Ay, arkadaşlar üçüncü golü de attım. Bu maç neler oluyor? Hat-trick'imiz de oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hat-trick yapmışız. dört şut üç gol bir asist. Yani direkt maçtaki bütün gollerden falan biz sorumluyuz. Arkadaşlar o topa değmek istiyorum ama değsem golden şeyden çıkmayacağı için. Arkadaşlar hemen şu tutuşu yapacağım ben. Arkadaşlar çok güzel. Bak be. Bizim adam da orada birazcık çalmaya çalışıyor arkadaşlar gözümden. Kaçmadı. Aha. Hadi. Ah be arkadaşlar adamlar arkada sandım. Aha. Arkadaşlar. Abi attık mı attık. Arkadaşlar rövaşatayla kendime asist yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu rövaşata girse ne güzel olurdu ya. Olsun arkadaşlar. Bakın doksanda şey arkadaşlar arabanın altıyla çok iyi bir gol patlattık arkadaşlar. Arkadaşlar bence böyle golü süslemiş olduk. Öyle sade atacağımıza golünü süsleyelim ya. Aha arkadaşlar rövaşata bir tane daha rövaşata. Oha arkadaşlar bu rövaşatayı sert vurduk galiba. Arkadaşlar artık rövaşata atmak benim için normal şut anlamına gelmiş. Yani şey arkadaşlar size şöyle diyebilirim ki ben rövaşatayı gösteriş için falan atmıyorum ya. Artık rövaşata çekmek benim bir şeyimim, özelliğim. Rocket League oynamak da öyle arkadaşlar. Benim özelliğim ya. Yani video olsa falan diye oynamıyorum. Harbiden çok seviyorum oyunu. Ve ben dedim ki arkadaşlar niye boş boş oynuyorum ki Rocket League'i hiç video şeyden olmadan. Aha arkadaşlar süper bir gol daha attık arkadaşlar. Normalde gol her türlü benimdi. Ama dedim birazcık şekillendirelim golü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı şekillendirdik. Pes ettiler arkadaşlar galiba. Evet. Ve dört golle beş golmüş arkadaşlar. beş golle ilk maçımızı sonlandırıyoruz. Sürpriz. Arkadaşlar hepinize buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlar buradan hemen kaplama peşine evet. Arkadaşlar hemen görevlerime bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar siz bana araba önerin. Hangi arabayla oynayacağımı da seçerim. Şuradan gördüğünüz gibi videoyu durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar çok hızlı konuşmaya bakmayın şey diye. Maçın başlamasına kadar zaman şey ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü pek kusuruma bakmayın. Evet arkadaşlar yeni maçımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar bu maçımızda yargı yine yapmadan.
Ellemese iyi de elleyecek ya. Arkadaşlar girmez o bu arada, çok spam. Attım arkadaşlar. Yes. Şu bir. Nice shot yazmış. Thanks yazalım arkadaşlar, artık hiç şey yapmıyorum yani. Kimse bana teşekkür etmediği için çok yalnız oynadığım için artık hiç etkilenmiyorum. Arkadaşlar yeni videolarımızda galiba videonun başında söylemiştim, hiç hatırlamıyorum. Valorant aynı öbür videoda Valorant çekebiliriz. Bol bol like gelirse. Arkadaşlar bu videoda sizden çok like beklemiyorum. Biraz like atsanız yeni bölümler gelir ameliyattan sonra. Arkadaşlar ameliyatta şey aynı arkadaşlar ameliyatta. Arkadaşlar bu benim bu haftaki son videom da olabilir ya da. Yok, bu haftaki son videom olmaz ya. Bu hafta sonu da like atmayın. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar hava hakimiyetim pek iyi değil. Normalde arkadaşlar hava hakimiyeti sağlayabiliyorum da öyle şu topla hava dribbling atamıyorum. Ben Ronaldinho değilim o kadar. Ah be. Aha arkadaşlar bizim adam oradan bir füze koyar ya. Arkadaşlar adamlar Arkadaşlar dediğim gibi hava hakimiyetini çok fazla sağlayamıyorum. Sağ, sağlamaya çalışıyorum ama. Arkadaşlar adamlar hakimiyetini sağlayamadı. Pek yerde pek ha hakimiyeti yok gibi. Ama bu arkadaşım var arkadaşlar, birisi aa, birisi havada var, karada var. Öbürünün de havada var. Ama arkadaşlar bizim adam defanstaydı, açılmayı tercih etti şimdi. Abi arkadaşlar adam top aldı ve dribbling yaptı. Ama arkadaşlar ben videoyu çekmeden önce bir video daha çekmiş arkadaşlar. Bu arada şu adam arka planını ben çok seviyorum yani. Bende hareketsiz hali vardı şeyde, mobilde. Mobilde Rocket League yok da işte. E, Epic Games'in yeni yaptığı bir tane oyun vardı. O vardı, bayağı iyi. Seviyorum. Arkadaşlar o zaman bu kurtarış da size gelsin. Heh. Arkadaşlar adam topa değeceğim sandı. Ne kadar? Ah ah. Arkadaşlar bizim adam çok yanlış yaptı. Ve yedik mi? Yemedik.
Abi adamlar çok iyi geliyor. Arkadaşlar adam öyle bir geliyor ki ben bile orada donup kaldım. Baksanıza. E, videodayım diye bir şey demek istemiyorum ama buna da yani ben hile derim ya. Adam iki saniyede bu topu ne bitmezmiş. Arkadaşlar takım arkadaşım mükemmel. Çok güzel oynuyor ya. Şuna baksana. Neden bu kadar ciddisin? Şakaydım şu önce. Sinirlendim arkadaşlar ya. Ne yapıyorsun? Düz vursak gol ya. Arkadaşlar valla ben takım arkadaşıma dalarım ya. Ben bu adamla anlaşamadım. Kimya yok. Ha şu adam zaten var ya. Hava hakimiyetini sağlamış. Aha. Gel artık. Gel artık hadi yapabilirsin. Yeter artık yeter. Arkadaşlar adama çıkmıyorum artık şu oyundan. Allah'ım hala no yazıyor. Karşı takım bize no yazıyor lan. Arkadaşlar. Bize ayıp etmeyeceklerdi. Bize. Arkadaşlar iki, ikisinin de hakimiyeti bayağı iyi. Hatta takımı tek başıma korumaya çalıştığım için çok zorlanıyorum. İlk başta güzel başlamıştık ama şu anda bizim adama bir şeyler oldu ve arkadaşlar gol! Çok sert bir şut sayesinde bir gole daha ulaşıyoruz. Belki comeback gelebilir diyoruz. Arkadaşlar ama bak şu kırk dokuz kilometre gitti fark ettim de ilk başta ölü yaprak gibi bir şey aldı arkadaşlar. Çok abandım böyle Ronaldo'nun friki gibi. Ondan böyle sekti. Hı. Abi. At artık onu. Arkadaşlar yok bizim adam çok kötü ya. Adamlar sürekli bana çarpıyor zaten. Bizim adam da adamları orta açıyor arkadaşlar. Rüşvet mi verdin sen bu çocuğa? Arkadaşlar bakın yaptığına bak. Boş kaleye düz gitmeyi hiç tercih etmiyor. Helal olsun. Abi arkadaşlar bunu yapan bir adam varsa gelsin benim ligimde niye oynasın ya? Aha. Ha, güzel paslaşmalar. Bunları görmek istiyorum. Tamam. Ya tamam ilk pası güzel verdim. Ben de güzel verdim. Ne sonrasında öyle yaptım ki boka çevirdi arkadaş. Aha. Ay, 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 bunu videoya kaydet.
Videoyu kaydettim. Videoyu kaydettim. Arkadaşlar adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı. Öyle bir gol attım ki adam oyundan çıktı. Tut. Aferin ya. Halta yaramaya başladı da. Lafı dedikten sonra bu kaç geliyor. Arkadaşlar yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bir comeback şansımız var diyecektim de arkadaşlar iyice yoka doğru gidiyoruz. Bak arkadaşlar. Tamam maçı kaybettik ama güzel anılar yarattık. Ya bari yere değil ya sonra. Arkadaşlar adam, bu adam da oyundan çıktı galiba. Artık kaybettik tabii çıkalım. Tamam. Artık gerçek. Vallahi. Arkadaşlar son bir maça daha başladım ve sonra bu bitirmek. Arkadaşlar bakın ben hep bu antrenmanlarım şu, şu, şu topu gol atamadım. Maç başlıyor. Oyunda bu kadar çok kişi varsa niye benim takım arkadaşım yok lan? Ben niye bu soytarıları çekiyorum? Karşı takım niye hep iyi geliyor? Bak gene karşı takım buff'lı gelecek eminim. İsimlerden biri isimlere gel. Arkadaşlar adamlar kendilerine çok güveniyormuş. Aha. Abi. Arkadaşlar evet, dediğim gibi adamlar kendilerine çok güvenen bir tayfa geldiler. Mezun tayfa, sokucu tayfa, girici tayfa. Bak bizim adam bana çarpmasa arkadaşlar. O da bak hadi tam atamayacak ama bir şans var diye bir şans. Bak mesela ona değer bir insan. Aferin ya. Bir insan dedim. Ya ne yapıyorsun? Ben bir insandan anlamadım. Bak arkadaşlar direğe vurdu topu. Arkadaşlar ben pek hata şey yapmıyorum. Ben genellikle uzaktan şut çekmeyi seçerim. Yani forvetim. Ama arkadaşlar ben şöyle bir forvetim. Asistleri falan tamam tamamlarım ama pek gerilerde oynarım, uçarım falan. Uçarım. Arkadaşlar çünkü mesela arkadaşlar ben üç ve üçte arkadaşım falan olursa forvetim kesinlikle. Ama arkadaşlar arkadaşım falan da yok. Kaleci arkadaşlarım falan benim vardı bir iki tane. Onlar da yok şu anda. Ondan dolayı oynayamıyorum. Mesela arkadaşlar bizim adam ona yeni başladı çok belli hareket. Ona yeni başladı demeyeyim de hareketleri yeni denedi diye. Bakın arkadaşlar ben bir hata çıksam bum yedik.
Oh, you defending. Arkadaşlar adama e, ha, hadi sen defansa geç dedim. Arkadaşlar bakın. İlk başta o kadar turbo alıyorsa var ya bu adam. Fosil yakıt sıçıyor eleman ya. Bak tek. Tek. Buna değmen lazım. Heh. Şaka. Oha. Bizim adamı çok iyi fake attım. Bakın arkadaşlar yaptıklarına bir bakın. Allah'ını seviyorsanız bu normal bir insan mı? Ben bu soruyu çok merak ediyorum. Kendi kafamda canlandırıyorum ya. Bu adam bence bot. Atarsın. Bak arkadaşlar şunu atamayan bir adam da. Normalde <laughs> arkadaşlar bana hiç bakmayın. Adam kafamı karıştırdı çok net. Arkadaşlar video bayağı bir dakika oldu. on yedi dakika. Evet. Maç çok boştan geçtiği için artık. Arkadaşlar benim ilk videomda üç maç atmıştım. Tam on beş dakikada bitirdim aynen. Ama şimdi bayağı uzadı arkadaşlar. O maçlarda adamları ben pes ettiriyordum ya da biz, biz aynen arkadaşlar ya. Biz pes ediyorduk çoğu maç. Ama arkadaşlar ilk videoda bayağı iyiydi de bu o ne? Arkadaşlar şey, şey diyorum. Bu maç çok gol çıktı. İşte bu videoda. Aha. Arkadaşlar beni hata çıkartıyorlar ya. Ayıp. Abinizi hata çıkartmayın işte. Bakın ne oluyor işte atıyoruz. İlla ben hata mı çıkayım? Hemen adamlara güzel bir chatleşmeyle beraber devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen şu an turnuva. Arkadaşlar e, çok işte hava hakimiyeti var. Ben bunu fark ettim. Bakın arkadaşlar. Hava hakimiyetini çok iyi sağlıyorlar. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım arkadaş. Arkadaşlar evet.
Arkadaşlar ben galiba ekranımız postu falan görünebilir arkadaşlar. Benim fakir fakir setim demeyeyim mi? Benim arkadaşlar setten daha önce bu kadar oluyor yani kusura hiç bakmayın. Yani bakmazsanız çok sevinirim. Yanlış cümleler kuruyorum arkadaşlar, kusura bakmayın, heyecan. Aha. Mesela bunun heyecanı. Ha. Abi bizim adam arkadaşlar yani riske giriyor. Şöyle her bir top tutmak varken niye riske giriyorum ki? Aferin. Değişti değişti. Adamlar yoksa yemeğinin hakkını yerler kardeş. Hmm. Arkadaşlar çok iyi. Aha, attık arkadaşlar. Attık, bu maç böyle toparlanır. Bu maç böyle toparlanır. Arkadaşlar çok mutluyum. Bu maç böyle toparlanır. Arkadaşlar şimdi ben full defansa bağlayacağım. Sizin orta sahada falan oynuyorum ama. Arkadaşlar forvet diyorum işte arkadaşlar. Ben normalde forvet yani açı falan bulunca atıyorum. Arkadaşlar çok gerçek. Arkadaşlar ve biz kazanıyoruz. Bu maç bir golüm var ama benim o golüm maçı kurtarmayacak. Evet arkadaşlar, beni arkadaş eklemek isteyenler gözüküyor adım altta ve kariyer. Bence kariyerimizi Roş'ta golü dokuz tane onu yaparız bugün. Hadi arkadaşlar o zaman videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere ve ameliyatımı lütfen şanslayın. Bay bay.